Amazon bölgesi dünyanın en güvensiz bölgelerinden biri. Sivri dişli piranalar, kayman, güçlü anakondalar, ürkütücü parazitler ve çok daha fazlası. Ancak dünyada başka tehlikeli nehirler de var. Bazıları gerçek canavarlara, bazıları insan yiyenlere ev sahipliği yapıyor ve bazıları o kadar kirli ki suya dokunmak bile hayati tehlike yaratabilir. Bugünkü videodaysa size Amazon'dan yüz kat daha tehlikeli olan bu nehirleri göstereceğim. bir. Kongo Nehri. Kongo Nehri dünyanın en büyük debili nehirlerinden biri olarak kabul ediliyor ve aynı zamanda çok sayıda tehlike barındırıyor. İlk olarak Kongo Nehri yer yer hızlı akıntılara sahiptir. Özellikle nehrin yüksek debili kesimlerinde akıntılar oldukça güçlü olabiliyor. Bu durum gemi ve teknelerin kontrolünü zorlaştırıyor ve tehlikeli manevralara neden olabiliyor. Su seviyesindeki değişkenlik de bir başka tehlikedir. Kongo Nehri muson yağmurları sebebiyle su seviyesinde ani ve belirgin değişiklikler yaşayabiliyor. Bunların dışında Kongo Nehri'nde çok sayıda vahşi hayvan da yaşıyor. Kongo Nehri, Nil timsahlarının yaşadığı önemli bir habitat alanıdır. Bu timsahlar nehir kenarlarında ve suyun içinde avlanıyor ve sıklıkla insanlar için tehlike oluşturabiliyorlar. Nil timsahının dışında hipopotamlar, su yılanları gibi diğer tehlikeli sürüngenler, fil, leopar, yırtıcı kuşlar ve balıklar da Kongo Nehri'nin canavarlarından sadece bazıları. Son olarak Kongo Nehri havzası tropikal iklim koşullarına sahiptir ve sivrisinekler gibi vektörler aracılığıyla birçok hastalığın yayılmasına da zemin hazırlar. Bu hastalıklar arasında sıtma ve sıtma benzeri hastalıklar bulunur. Bu da bölgedeki insanları ve ziyaretçileri tehlikeye atar. iki. Nil Nehri. Nil Nehri, Mısır ve Sudan gibi ülkelerden geçen ve önemli bir su kaynağı olan büyük bir nehir sistemidir. Ancak bu nehirde de bazı tehlikeler bulunmaktadır. Timsahlar ve hipopotamlar bu tehlikelerin başında geliyor. Nil Nehri'nin en ünlü yırtıcılarından biri olan Nil timsahı büyük boyutları ve güçlü çenesiyle tanınıyor. Suda ve karada avlanabilen bu timsahlar su kenarlarında güneşlenirken veya av beklerken sıkça görülüyor. Nil timsahları insanlar için de potansiyel bir tehdit oluşturuyor. Özellikle suya giren veya nehir kenarında çalışan insanlar için de tehlikelidir. Hipopotamlarsa Nil Nehri ve çevresindeki sulak alanlarda yaşayan büyük ve güçlü memelilerdir. Suda ve karada hareket edebilen hipopotamlar suya giren insanlar için ciddi bir tehdit oluşturuyorlar. Agresif davranışlarıyla bilinen hipopotamlar avcılara karşı savunmacıdırlar. Nil Nehri ve çevresinde yırtıcı kuş türleri de bulunuyor. Özellikle balık kartalları ve Afrika balık kartalları su üzerinde ve su kenarlarında avlanıyorlar. Bu kuşlar balıklar ve diğer küçük hayvanlarla beslenirken zaman zaman insanların küçük evcil hayvanlarını veya zayıf insanları da avlıyorlar.
üç. Ganj Nehri. Dünyanın en tehlikeli nehirlerinden bahsettiğimiz videomuzda sıra Ganj Nehri'nde. Ganj Nehri'nin tehlikesi diğer nehirlerdekinden farklı. Çünkü burası dünyanın en kirli nehri. Nehir, endüstriyel atıklar, tarım ilaçları, evsel atıklar ve dinlenme sahası olarak kullanılan bölümlerdeki sızıntılar gibi çeşitli kaynaklardan gelen kirlilikle boğuşmaktadır. Aşırı nüfus, plansız kentsel büyüme ve tarımsal faaliyetler gibi faktörler de kirliliği artırmaktadır. Bu kirlilik hem çevre hem de insan sağlığı için ciddi tehditler oluşturuyor. Ganj Nehri'ndeki su kirliliği suyun içilebilir olmamasına, tarım arazileri ve sucul ekosistemlerin zarar görmesine ve bölgedeki insanların hastalıklara yakalanma riskini artırmasına neden olmaktadır. Bu yüzden uzmanlar bu nehre girmeyi bırakın, insanların parmaklarını sokmasını bile yasaklıyor. Peki siz dünyanın en kirli nehri Ganj'a girmek ister miydiniz? dört. Yangtze Nehri. Çin'in en uzun, en önemli nehri Yangtze Nehri ile videomuza devam ediyoruz. Yangtze Nehri çevresi geniş bir biyodiversiteye ev sahipliği yapıyor ve çeşitli vahşi hayvan türlerine yaşam alanı sağlıyor. Çin timsahı, Yangtze çelengi, yırtıcı kuşlar ve Sibirya kaplanı ise bu vahşi hayvan türlerinden bazılarıdır. Vahşi hayvanların yanı sıra hızlı akıntılar Yangtze Nehri'nin tehlikelerinden bir diğeridir. Nehirdeki hızlı ve güçlü akıntılar gemi ve teknelerin seyir güvenliğini olumsuz etkiliyor. Ayrıca muson mevsimi gibi dönemlerde Yangtze Nehri'nin su seviyesinde ani ve belirgin değişiklikler meydana geliyor. Bu da nehirde seyahat edenleri ve çevresindeki yerleşim alanlarını olumsuz etkiliyor. beş. Mississippi Nehri. Kuzey Amerika'daki en uzun nehir Mississippi'de sıra. Bu nehirde yüzülmesi asla tavsiye edilmiyor. Çünkü nehir yırtıcı birkaç türe ev sahipliği yapıyor. İlk olarak Amerikan aligatörü dikkat çekiyor. Mississippi Nehri ve çevresi Amerikan aligatörünün yaşam alanı. Bu büyük sürüngenler nehirler, göller ve bataklıklarda yaşıyorlar. Oldukça yırtıcı olan Amerikan aligatörleri avlarını suyun içerisinden avlıyorlar. Ayrıca Mississippi Nehri ve yan kolları büyük yırtıcı balıkların da yaşam alanıdır. Örneğin turna balığı gibi büyük balık türleri de bu nehirde yaşıyor ve diğer küçük balıklarla besleniyorlar. Su samurları ise Mississippi Nehri ve çevresindeki sucul habitatlarda yaşayan bir başka yaygın vahşi hayvan türüdür. Susamurları genellikle balık ve kabuklularla besleniyorlar. Aynı zamanda Mississippi Nehri çoğunlukla öngörülemeyen ve bir yüzücüyü derinliklere çekebilen alt akıntılara da sahiptir. altı. Yukon Nehri. Kuzey Amerika'nın en uzun beşinci nehri olan Yukon, özellikle soğuk su ve sığ yerlerde buzlanma gibi tehlikelerle biliniyor. Ayrıca bazı bölgelerinde ani su seviyesi değişiklikleri yaşanabiliyor. Bunun dışında Yukon Nehri ve çevresi Kanada ve Alaska'nın vahşi yaşamının önemli bir parçasıdır. Kutup ayısı, kurt, karibu, deniz foku ve diğer vahşi hayvanlar Yukon Nehri'ni dünyanın en tehlikeli nehirlerinden biri yapıyor.
yedi. Kaynayan Nehir. Videomuzun son sırasında hem gizemli hem de bir o kadar tehlikeli bir nehir olan Kaynayan Nehir var. Meksika ve Peru'da on altıncı yüzyıldan beri anlatılan Kaynayan Nehir efsanesi Perulu bir araştırma görevlisi tarafından keşfedilmiş ve gerçekliği kanıtlanmış. Dünyanın merkezinden geliyor gibi görünen, kaynayan ve içine düşen her şeyin yaşamına son veren kaynayan nehrin sıcaklığı yaklaşık seksen altı santigrat derece ve uzunluğuysa altı kilometre. Bu ilginç nehrin ise bilimsel olarak nasıl oluştuğu bilinmiyor. Amazon Nehri ve ondan daha tehlikeli diğer nehirlerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki size göre dünyanın en tehlikeli nehri hangisi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.